söyleyeyim, aslında biz hepimiz doğduğumuzda hepimiz doğru nefes alıyoruz. Ee, yani dikkat edin, yani şu anda iki tane kızın oldu. Şenol Hoca'nın iki tane nur topu gibi kızı oldu. Şimdi onlara baktığın zaman nefes alma, evet bir de ben de alkışlayayım burada. <laughs>
Sağ olun.
Mesela onlar nasıl nefes alıyor? Hiç baktın mı ağızlarını açıyor mu? Ya da yani e, omuzları kalkıyor mu baktığında? Bebeklere baktığında?
Hayır hocam, onlar e, gayet normal. Kendi hani nefes alı-, aldıklarını bile şey yapmıyorsunuz. Hani, e, hissedemeyebiliyorsunuz çünkü çok doğal bir şekilde alıyorlar. Ve burunlarını kullanıyorlar bunun için.
Evet, yani evet burunlarını kullanıyorlar.
Kesinlikle ağızdan nefes aldıklarını görmedim.
Bu çok önemli.
Burunlarını kullanıyorlar. E, çünkü zaten mesela ilk, e, muayene esnasında doktorların söylediği şey de şuydu. E, şu an ilk günler olduğu için işte, e, anne sütü alamıyorlar vesaire. E, biberonla falan mama verirken özellikle tamamen ağzını doldursun, kesinlikle hava yutmasın. Hani çocuğa hava yutturmayın diye bizi uyardılar. Yani, e, mamayı emerken biberondan, e, yani burnundan nefes alması gerektiğini zaten belirttiler ki bebekler de baktığınızda normalde kesinlikle ağızlarını açıp da nefes almıyorlar. Burunlarından nefes alıp veriyorlar.
Şimdi zaten şey sorun burada. Bizim normalde nefes alma, nefes alma organımız yani burundur zaten. Çünkü burun, e, yutak, gırtlak, pardon burun, gırtlak, yutak değil mi şey, Yusuf Hoca? Eskiden fen dersinde anlatırdık şöyle sırasıyla. Soluk borusu akciğerler diye hani böyle bir sıralama vardır açıkçası. Hiçbir zaman orada burun, ağız denmez mesela. Bizim nefes alma organımız zaten burnumuzdur. Yani buradan kesinlikle ve bebeklerden de anlayabiliyorsun. Ve ikincisi, ikinci olarak yani e, nefesi doğru almayı, almayı zaten doğuştan öğreniyoruz. Peki biz ne zaman ve nasıl bırakıyoruz doğru nefes almayı? İşte burası çok önemli. Şimdi ben mesela kontrol ediyorum genellikle. Şimdi yedi yaşındaki çocuğa bakıyorum. O da nefes alma şeklini değiştirmiş oluyor. Omuz nefesi, omuzdan alıyor. Yani şöyle. Yani genelde insanlar şu anda bizi izleyenler hepsi kontrol ettiğinde yüzde doksan beşinin omuzu yukarı kalkıyor açıkçası. Ki diyafram nefesi alınmıyor.
Hı hı, hı hı.
Yani şu anda yapılması gereken ilk şey diyafram nefesi alabiliyorum, alabiliyor muyum? Ona bakmak gerekiyor. Peki diyafram nefesi nedir? Diyafram nefesi aslında karnın inip şişmesidir. Diyafram kasının çalışmasıdır. Çünkü bizim akciğerimizin altında bir diyafram kasımız vardır. O diyafram kası nefes aldığında aşağı doğru iner, nefes verdiğinde yukarı doğru çıkar. Yani karın inip şişmesi gerekiyor.
Peki biz bunu ne zaman unutmaya başlıyoruz diyafram nefesini? Yani yaş, yaşımız ilerledikçe ve e, ailelerimize baktıkça, ailelerimizin, annemizin, babamızın nefes alma şekline baktıkça ya da stresle, korkuyla, endişeyle karşılaştığımızda biz nefes alma şeklimizi değiştiriyoruz otomatik olarak. Ve bunu da ne kadar çok stresli, ne kadar çok kaygılı, ne kadar çok e, işte korkulu yaşıyorsak bu nefes alma şeklimiz aslında o hale dönüşüyor. Ve biz genel olarak toplum olarak zaten çok stresli yaşamaya çalışıyoruz ve olumsuz düşünce de aslında nefes alma şeklini değiştiriyor. Yani senin diyafram nefesini unutmanı, e, nefesi sadece göğüste almanı sağlıyor.
Peki hocam, rica etsem, şu an takipçilerimiz de var. Kısa böyle iki üç dakikalık bunu uygulamalı olarak yapabilir miyiz? Doğru nefes alma noktasında. Ee,
Doğru nefes alma noktasında ben ama karn, karnımı gösterebilecek miyim? <laughs> Onu nasıl yapacağız?
hocam şöyle bir şey yapabiliriz. Bütün izleyenlerimiz ellerini karınlarına koyabilirler.
Evet ya da evet herkes elini karnına koyabilir, bütün izleyenler.
Hı hı.
Şimdi herkes elini karnına koysun, gözünü kapatsın çünkü ama şuna odaklanın lütfen. Bebekken biz bu işi biliyorduk. Hepimiz biliyorduk açıkçası. Sonra burundan nefes al ve burundan ver yavaşça.
Nefes aldığında hocam, e, yani karınlarımızın şişmesi gerekiyor. Onu da belirtelim. Yani
Evet, karın şişecek. Ama şunu da söyleyeyim. Eğer şöyle bir sistem var. İşte dört dakikada nefes alacaksın. Sayacaksın bir, iki, üç, dört ve sekiz, dört saniyede alıp sekiz saniyede vereceksin.
dört saniyede alıp. Hı hı.
Yani iki kat olacak nefes verme süren.
Hı hı, hı hı.
Aslında burada sakinleştiren aslında nefes almak değil, nefes vermek sakinleştiriyor. Bir de şeyi istiyorum, yani şunu da yapabilirler. Aslında bizim burun deliklerimizin ikisi aynı anda aynı miktarda oksijen almıyor. Yani hani aynı miktarda çalışmıyor. Bazen birisi kapalı oluyor, birisi açık oluyor. Ya da bazen birinde az, birinde çok olabiliyor ve değişebiliyor. Günün değişik saatlerine göre değişebiliyor. Onun en büyük sebebi de şu, mesela bu burnumuz, yani sağ burnum beynimin sol tarafını, e, sol burnum beynimin sağ tarafını kontrol ediyor. Ters çalışıyor açıkçası.
Hı hı, hı hı.
Ve orada yani onu hani oradaki şeyi e, dışarı atıyorsun sen negatif şeyleri. Yani bunu yaparak. Yani çalışmalar aslında internette çalışmalar var nefes, yani burun açma çalışmaları. Onunla birlikte aslında bu öğrenilebilir. Ama ben burada en çok söylemek istediğim şey şu. Yani nefese, nefes egzersizi, egzersizi e, insanı sakinleştiren e, ve olumlu düşünmeye iten bir şey. Aslında ana odaklandırıyor. Yani insanoğlu aslında E, şöyle, ya geçmişte kalıyor ya gelecekte kalıyor. E, yani şu anda kalan kaldığında sorunun yok zaten. Yani geçmişte kaldığında, yani yarının da senin geçmişin oluyor. Ama gelecekte kaldığında bu sefer de endişe ve kaygı yüklenmeye başlıyorsun. Öğrencilerin en büyük sorunu zaten gelecek kaygısı yaşıyor, sınav kaygısı yaşıyor. Ailelerin de en büyük sorunu geçmişte çok kalıyor. Her günü bir öncekinin tekrarı oluyor. Çünkü hep negatif düşünüyoruz biz ve geçmişi düşünüyoruz ve geçmişte de yaşadığımız olumsuzlukları düşünüyoruz. Aslında nefes terapisi seni ana odaklıyor. Yani nefesine odaklandığında ana odaklanmayı öğreniyorsun. Ve ellerini de, yani biz mesela ellerimizi böyle yaptığımız zaman bunu işte e, bazen işte Budizmle bütünleştirenler oldu. Yani böyle değişik değişik şeyler söylediler. Bizim buradaki amacı yani şu, eli ve vücudu sabit tutmak. Yani bu hareketi bu şekilde yapabilirsin. Böyle yapabilirsin. Ya da elini bağlayabilirsin. E yani buradaki yapılması gereken şey sadece eli kitlemek. Yani çocuğa şunu yaptırarak ve burada duygu merkezimiz var. Duygu merkezine dokundurarak biz aslında duyguların ortaya çıkmasını sağlıyoruz. Ve omurganın da, omuriliğin de, yani omurganın böyle kuyruk sokumuna kadar, boyundan kuyruk sokumuna kadar dik olması gerekiyor. Bunun en büyük sebebi de şu, da akciğerlere daha çok oksijen doldurabilmek için. Yani şöyle durduğunuzda, nefes aldığınızda zaten omuz nefes alıyorsun. Dikkat edin, alıyorum nefes. Mecbursun zaten. Çünkü diyafram yok, ortadan kalkıyor. Ama böyle yaptığınızda siz diyaframı aktifleştiriyorsunuz. Yani herkes aslında izleyenlerin hepsi onu yapabilir. Yani bu şekilde eğilip nefes alıp ve kendilerini kontrol edebilirler. Ama böyle dik durduğunda, omur, omurga, omuriliğimiz de dik olduğunda bu sefer ne yapıyorsun? Sen akciğeri doldurabiliyorsun aslında.